Bölge iki bin dört yüz kırk Güney Kulüplerimizin basın toplantısını Uluslararası Rotary Başkanımız Sayın Francesco Verezzo ve Bölge iki bin dört yüz kırk Federasyon Başkanımız Sayın Adnan Sözeri'nin ortak mottosu olan İyilik İçin Birleşin sloganıyla açıyorum.
Dönem Guvernörümüz Adnan Sözeri. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İkinci grup Guvernör Zeki Özkeskin, Bodrum Güncel Haber. Hoş geldiniz.
bin dokuz yüz beş yılında Amerika'da Chicago'da kurulmuş olan bir sivil toplum kuruluşudur. Rotary'yi eğer tarif etmem gerekirse izninizle e, cümle düşüklüğü yapmamak için okumak istiyorum. Rotary, yeryüzünde barış ve iyi niyetin kurulmasına yardımcı olmak, bütün mesleklerde yüksek ahlak standartlarını teşvik etmek ve insanlığa hizmet vermek amacıyla bir araya gelen iş ve meslek sahibi kişilerin dünya çapında örgütlendiği bir hizmet kuruluşudur. Rotary'nin gerçek e, sloganı kendinden önce hizmettir.
Herkese merhaba. Ee, Pınar Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ben Sırma Cem Erhan, Bodrum Rotary Kulübü bursiyer öğrencilerindenim. Bir İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, şimdiye kadar birebir tanışma fırsatı olmasa da herkesle e, iletişimde olduğum isimlerle birlikte isimler aracılığıyla Rotary'nin ne kadar büyük, değerli ve insanlığa hizmet etmeyi kendine ilke edinmiş bir aile olduğunu yakından görme şansım oldu. Rotary'nin yalnızca yardım etmekle kalmayıp aynı zamanda bireyin kendisini gerçekleştirmesine de alan tanıyan bir yapısı olduğunu fark etmeme, e, fark ettikçe bu ailenin bir parçası olma isteğim daha da güçlendi. Hep birlikte ailesini mümkün kılacağımıza inanıyorum. Şimdi
Evlat yetiştirdiğiniz için biz size teşekkür ederiz. E, vatan milletimiz için. E, yine benim açıkçası başından beri çok sıkı takip ettiğim bir projem var. E, Söğütçük e, Köyü İlkokulu'na e, birleştirilmiş sınıf. Ben e, çocukluğumda annemden dinlerdim. İşte derdi ki oğlum biz ilkokulda e, sınıflar tek bir, iki, üç, dört, beşinci sınıflar beraber yapıyoruz derdi. Şimdi e, Söğütçük Köyü İlkokulu'nda bir yardım yaptık. Köy e, ne yaptık? Çok kısaca sizden dinleyelim Yasemin Hanım.
Evet, yarım saatlik konuşmamın ilk dakikasında şunu söyleyeceğim.
Şaka şaka. İki dakikada bitireceğim. Ee, öncelikle biz Temmuz ayında ne yaptık? Ee, devir teslim töreninden sonra e, hemen bir hemen bir projenin içerisine daldık. O da Marmaris Rotary Kulübü ile Marmaris Selimiye'de ortaklaşa bir e, yaz okulu açtık. Burada bulunan e, Yelda Şişman arkadaşımız, hem kulüp sekreterim, e, orada gönüllü olarak iki hafta boyunca e, eğitim öğretim verdi ve çocuklar çok mutluydu. Hep birlikte oraya gittik. E, Kos Rotary Kulübü'nün e, devir teslim törenine katıldık. Yeni başkanla ve eski başkanla.
Kurt'u buraya davet ediyorum.
Ee, Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Andaç Kurt, Didim Milet Rotary Kulübü dönem başkanıyım. Ee, bu toplantıya e, dönem as başkanımız e, ve dönem sekreterimizle birlikte katıldık. Ee, bu sene Milet e, Rotary Kulübü'nün altıncı dönemi. Genç bir kulübüz. Ee, sadece Ağustos ayından Eylül ayına kadar olan e, bir projemizden bahsedeceğim. E, geçmiş dönem başkanımızın e, kendisi de
Biz yeni kurulan bir kulübüz. Dolayısıyla ne yaptığımızdan ziyade ne yapacağımızı anlatmak üzere odaklanacağım. Çünkü geçtiğimiz bir dönemimiz yok ve yapmış olduğumuz bir etkinlik yok. Muğla Zeytindalı Rotary Kulübü olarak biz iki bin yirmi beş yılı içerisinde kurulduk. Ee, yaş ortalaması otuz altı olan, iş insanları ve mesleğinde önde gelen profesyonellerden oluşan bir kulübüz. Kulübümüzün adını belirlerken Muğla'mızın sembollerinden olan zeytin
İçin yeni üye alımları ile ilgili e, görüşmelerde bulunduk. E, biz iki ayımızı üye alımlarıyla ve üyelerimizi çoğaltarak ilerletmek istiyoruz. E, ilk yapacağımız e, şey ise, proje ise Eylül ayında yapacağımız bir projemiz var. Milas Kent Gezisi olacak. Milas'ımız tarihi bir yer olduğu için biz bunun e, ilkini iki yıl önce yapmıştık. Geçen sene yapamadık. Bu sene ikincisini düzenleyeceğiz. Milas'ımızı daha çok tanıtmak
İçerisinde yalnızca altı yedi kulübün yapacaklarını ve bizim kim olduğumuzu çok az bir şekilde gösterdik. Aslında bizim bölgemiz Güney Marmara'dan başlayan, Güney Marmara'dan başlayan Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve ilçeleri, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla ve Denizli. sekiz ilde faaliyet gösterdiğimiz yetmiş iki Rotary Kulübü, altı yüz üyesi olan ve kapısında şu anda yedi yüz misafir üye, üye olmak için bekleyen altı yüz Rotaract, e, üyemiz ve dört yüz otuz yedi Interact üyemizle birlikte aşağı yukarı üç bin üyeye yakın kocaman bir uluslararası sivil toplum kuruluşuyuz. İçerisinde yalnızca altı yedi kulübün yapacaklarını ve bizim kim olduğumuzu çok az bir şekilde gösterdik. Aslında bizim bölgemiz Güney Marmara'dan başlayan, Güney Marmara'dan başlayan Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve ilçeleri, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla ve Denizli. sekiz ilde faaliyet gösterdiğimiz yetmiş iki Rotary Kulübü, altı yüz üyesi olan ve kapısında şu anda yedi yüz misafir üye, üye olmak için bekleyen altı yüz Rotaract, e, üyemiz ve dört yüz otuz yedi Interact üyemizle birlikte aşağı yukarı üç bin üyeye yakın kocaman bir uluslararası sivil toplum kuruluşuyuz.
bin dört yüz kırk Güney Kulüplerimizin basın toplantısını Uluslararası Rotary Başkanımız Francesco Arezzo ve Bölge iki bin dört yüz kırk Federasyon Başkanımız Adnan Sözeri'nin ortak mottosu olan İyilik İçin Birleşin sloganıyla kapatıyorum.